Merhabalar Erişilebilir iPhone'cular takipçileri, kanalımıza öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu kaydımızda sizlere WatchChat uygulamasından bahsedeceğiz. WatchChat uygulaması Apple Watch'unuz üzerinden WhatsApp'ınızı kullanabildiğiniz çok güzel bir uygulama arkadaşlar. Öncelikle belirtmek isterim ki uygulama ücretli bir uygulama. Belirli abonelik seçenekleri var. Farklı farklı abonelik seçenekleriyle sizler de uygulamayı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca yeni satın alacak olanlar için üç günlük deneme süreci veriyordu. Benim satın aldığım zamanlarda o şekildeydi. Ve ben yıllık iki yüz elli T L gibi bir rakama satın aldım arkadaşlar. Çok da böyle aşırı pahalı bir şey de değil arkadaşlar. Hani diğer uygulamalar gibi çok pahalı bir uygulama da değil aslında. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan şöyle App Store'a gidelim.
Hava durumu. Ana ekran. Sayfa bir çizgi iki.
Uygulamayı indirelim arkadaşlar.
App Store. Oyun, uygulama, yazı ve fazlası. Arama alanı düzenleniyor.
W
H.
H A T C H A T şeklinde yazıyoruz arkadaşlar.
Hatay. Adana. T. Tokat. C. Ceyhan. H. Hatay. A. Adana. T. Tokat.
Yani WatchChat e, şeklinde yazılıyor.
Ara. WhatsApp. Arama alanı. Resim. Görüntü. WatchChat iki. WatchChat iki. Chat on Watch. Sosyal ağ. Düğme.
WatchChat iki Chat on Watch şeklinde bir uygulama çıkıyor karşımıza arkadaşlar. Bu uygulamayı ben daha önce indirdiğim için bende yeniden indir kısmı çıkacaktır.
Yeniden indir. Düğme. Yükleniyor.
Ben yeniden indir diyorum. Evet, uygulama indi arkadaşlar. Şöyle bir uygulamamıza giriş yapalım. Ne var ne yok bir bakalım arkadaşlar.
Aç. Destek. Yardıma ihtiyacınız var. Destek ve geri bildirim için benim el sağlama emoji. Hoş geldin.
Evet, hoş geldin diyor zaten. Türkçe bu uygulama bu arada. Uygulama Türkçe. Bundan sonraki işlemler Apple Watch üzerinde devam edecek. Bizler de Apple Watch'umuza geçelim ve devam edelim işlemlerimize. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi WatchChat uygulamasının Apple Watch üzerindeki ayarlarına. Şimdi şöyle Apple Watch'umuza gidelim.
Uygulama. Ayarlar. Açık çizgi.
Apple Watch açıldı.
Üzerinde şu anki konumu otuz yedi virgül yetmiş.
Şöyle Digital Crown'u bir kere basıp şöyle aşağı doğru çevirdiğimizde uygulamaya ulaşmış oluyoruz arkadaşlar.
YouTube müzik. Düğme. WatchChat. WatchChat. Düğme.
Evet, WatchChat uygulamasına giriş yapalım. Bir tane Q R kod çıktı burada. Bu Q R kodu WhatsApp'ımıza gidip tanımlayacağız.
Ayarlar.
WhatsApp'a gidiyoruz. Buradan bağlı cihazlar kısmına geliyoruz.
Cihaz bağla.
Q R kodu okutarak Apple Watch'umuzu WatchChat uygulamasına bağlamış olduk arkadaşlar.
Cihaz bağla. Düğme.
Şöyle göstereyim.
Safari macOS senkronize ediliyor. Uygulamayı açık tutun. Düğme.
Safari macOS şeklinde gözüküyor arkadaşlar uygulama. Uygulamanın içine giriş, giriş yapalım arkadaşlar.
Seydoş, Seydoş Çar, Audio, yirmi iki, kırk bir.
Buradan bana bir tane sesli mesaj gelmiş.
Düğme.
Onu bir oynatalım. Arkadaşlar bu durum bazen e, internet hızınıza bağlı olarak bazen sesli mesajlar yavaş açılabiliyor.
Düğme. Gece gökyüzü.
Biraz yavaşlayabiliyor arkadaşlar. Bu tam olarak uygulamayla ilgili bir sorun değil. Genelde internetle ilgili bir problem oluşuyor arkadaşlar. Yani internetiniz çok böyle hızlı değilse sesli mesajlar biraz geç açılabiliyor.
Düğme. Gece gökyüzü. Gece Gece gökyüzü.
Bunu baştan belirteyim arkadaşlar.
Gece gökyüzü.
Ama onun öncesinde ben size sizlere bu uygulama ile ilgili birkaç bir şey daha anlatacağım.
Klavye. Düğme.
Şu anda mesaj göndereceğimiz kişinin üzerindeyiz.
Düğme. Gece gökyüzü. Klavye. Düğme.
Burada bir klavye var.
Klavye.
Bu klavye size şöyle tarif edeyim. Tuşlu telefonların klavyelerine benzer bir klavye arkadaşlar.
Camera Circle. Düğme.
Bu şekilde bir klavye.
Gece gökyüzü.
Buradan yanıtla düğmesi var.
Yanıtla. Düğme. Yanıtla.
Yanıtla düğmesine tıklayarak dikte yoluyla, emoji göndermek yoluyla ya da sürekli klavyesi şeklindeki seçeneklerle normal mesajlar gönderebiliyorsunuz arkadaşlar.
Diktet. Düğme. Diktet. Düğme. Emoji seçici. Düğme. Sürekli klavyesi. Düğme. Düğme.
Burada yanıt önerileri var.
Öneriler. Başlık. Yes.
Yes, no ya da e, emoji gibi bazı yanıt önerileri söz konusu.
Digital K. Düğme. Öneriler. Başlık. Vazgeç. Vazgeç. Mikrofon. Düğme. Gece gökyüzü. Mikrofon. Düğme.
Buradaki mikrofon düğmesi sayesinde de sesli mesaj gönderebiliyorsunuz Apple Watch'unuz üzerinden. Bir deneyelim arkadaşlar sesli mesaj göndermeyi.
Düğme. Gece gökyüzü.
Evet, şu anda Apple Watch'umuzla WatchChat üzerinden bir tane sesli mesaj gönderiyoruz.
Erişilebilir. Geri düğmesi.
Şu anda sesli mesajımızı Apple Watch'umuzun mikrofonları kaydediyor. Bu kadar. Evet arkadaşlar, sesli mesajımızı gönderdik.
Apple Watch yansıtma. Aç. Başlık.
İnternet hızına bağlı olarak zaman zaman böyle sıkıntılar olabiliyor.
Merhaba. Oynat. Düğme.
Şimdi gelen bir sesli mesajımız var. Biz gelen sesli mesajımızı bir oynatmayı deneyelim.
Oynat. Düğme. Gece gö. Oynat. Düğme. Oynat.
Oynatalım.
Merhaba arkadaşlar, bu bir deneme kaydıdır.
Bitti. Düğme.
Apple Watch'ta bir uygulamayı test etmek amacıyla bu sesli mesajı bırakıyorum.
Tekrar geri gidelim.
Düğme.
Benim göndermiş olduğum sesli mesajı da bir oynatalım arkadaşlar.
Oynat. Düğme. Gece gökyüzü. Bitti. Düğme.
Evet, şu anda Apple Watch'umuzla Watch üzerinden bir tane sesli mesaj gönderiyoruz. Sesli mesajımızı Apple Watch'umuzun mikrofonları kaydediyor. Bu kadar. Evet arkadaşlar, aynen bu şekilde bu uygulama.
Bitti. Düğme. Bitti.
Yani resmen Apple Watch'umuzun mikrofonundan bir sesli mesaj göndermiş olduk WhatsApp'tan.
Bitti. Düğme. Gece gökyüzü. Düğme. Gece gökyüzü. Gece gökyüzü. Düğme. Gece gökyüzü. Merhabalar, numaram benim, siz bana bu yanıtla. Düğme.
Buradan arkadaşlar yanıtla düğmesine basıyoruz.
Yanıtla. Diktet. Düğme. Vazgeç. Diktet. Düğme.
Dikte kısmından da bir tane yazılı mesaj gönderelim. Bu bir adet test mesajıdır. Apple Watch üzerinden WhatsApp'tan gönderilmiştir. WatchChat uygulaması aracılığıyla diyelim ve
Bitti. Düğme. Bitti.
bitti diyelim.
Bu bir adet ses mesajı test mesajıdır. Merhabalar, numaram benim, siz bana buradan oynat. Bu bir adet ses mesajı test mesajıdır. Apple Watch üzerinden WhatsApp'tan gönderilmiştir. WhatsApp uygulaması aracılığıyla diyelim. Düğme.
Bu şekilde arkadaşlar bir adet de sesli mesaj ve yazılı mesaj karşı tarafa gönderdik. Aynı şekilde gelen sesli mesajları ve yazılı mesajları da bu şekilde. Ayrıca grup mesajlarını da görebiliyorsunuz. Şöyle gidelim.
Seza Danişment. Akdeniz Geliş. Durum. Alıcılar. yirmi altı. Durum. Düğme. Durum. Düğme. Durum.
WhatsApp durumu kısmına gelelim.
Durum mesajı yok. Durum mesajı yok.
Şu anda bende durum mesajı yok şeklinde bir mesaj geldi arkadaşlar. Durum mesajı yok görünüyor.
Düğme. Gece gökyüzü. Düğme.
Buradan ayarlar kısmı var.
Ayarlar. Düğme.
Ayarlar kısmına giderek sohbet büyüklüğü, ses, klavye gibi ayarlarımız var arkadaşlar burada da.
Ayarlar. Alıcılar. Klavye. Düğme.
Bu ayarlarımızı yapabiliyoruz arkadaşlar.
Ses. Düğme. Gece gökyüzü.
Buradan da bir geri çıkalım.
Gece gökyüzü. Düğme.
Buradan arkadaşlar şimdi bu şekilde rehberimize geldik.
Gece gökyüzü.
Rehberimizden herhangi bir kişiye şöyle bakalım.
Adem abi abi. Düğme. Ali Akkuş. Düğme. Kapat. Düğme. Mus Ali Aysel Suçi'den dönmez. Düğme.
Bu şekilde rehberimizde görüp buradan da
Düğme. Gece gökyüzü. Gece gökyüzü. Gece gökyüzü. Alıcılar. yirmi altı. bir.
sesli mesaj ya da yazılı mesaj gönderebiliyoruz arkadaşlar bu uygulama sayesinde. Evet arkadaşlar, uygulama ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Bir başka anlatımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.